Arkadaşlar, C programlama derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde for döngülerini işleyeceğiz. Şimdi for döngüsünü zaten döngü yapılarını biraz biliyoruz artık. Şimdi for döngüsü de diğer döngülerden pek farklı değil. Sadece yazım farkı oluşuyor. Ancak yine döngü değişkenini başlatma, döngünün nereye kadar olacağını belirleme ve döngünün değişkeninin hangi parametreye göre artacağını belirleme gibi, ne kadar artacağını her döngünün başında artacağını belirleme gibi değişik yolları var arkadaşlar. Yani normal bir döngümüz aslında. Şimdi ilk başta mesela bir for döngüsü başlatmak istersek bir döngü değişkeni belirliyoruz arkadaşlar. Döngü değişkenimiz bizim i olsun. Daha sonra for diyerek şöyle bir şey açıyoruz. İki parantez açıyoruz. Şimdi ilk başta bir döngünün değişkenini başlatmam gerekiyor. Döngünün değişkeni sıfırdan başlasın. Daha sonra noktalı virgül atıyorum. Daha sonra döngünün mantık cümlesini kuruyoruz. Yani döngü ne olduğu zaman bu döngümüz devam etsin diye düşünüyoruz. Mesela i küçük 10 olduğu sürece bu döngümüz dönsün diyoruz. Daha sonra tekrar bir noktalı virgül bırakıyoruz ve 3. bölümüne geldik. Burada da döngünün sonuna geldiğinde bu döngü değişkeninin ne kadar artacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Mesela bunun için i artı artı gibi bir şey söyleyebiliriz. Yani her döngünün bitişinde i'yi artırarak buradaki mantık cümlesini kontrol etmesini sağlayabiliriz. Daha sonra döngümüzün bloğu arkadaşlar. Şimdi bu blok artık bu for döngüsünün bloğu. Yani bu for döngüsü devam ettiği sürece bu blok çalışmaya devam edecek. Bu bloğun içine tekrar bir for döngüsü yazabilirsiniz. Tekrar bir while döngüsü yazabilirsiniz. If, else, switch case gibi her şeyi yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunun sınırsız özgürlüğü var. Artık bu bloklarımız, süslü parantezlerle kapattığımız bu bloğumuz bizim for döngüsünün bloğu oluyor. Ve bunun içinde for döngüsü devam ettiği sürece bunun içindeki her şey devam edecektir arkadaşlar. Şimdi for döngüsünü yarattık diyelim. Atıyorum her döngünün başında, daha doğrusu her bloğun başında biz bu i'mizi bastıralım diye düşünelim. Şimdi i'miz nereye kadar basacak? Onlara bakalım isterseniz. Derle ve çalıştır diyorum. Evet, gördüğünüz gibi 0'dan 9'a kadar bastı. Çünkü döngü değişkenimiz 0'dan başlamıştı. Baktı arkadaşlar, 0'dan 0 10'dan küçük mü? Evet küçük, demek ki doğru. O zaman bu döngüye girecek ve 0'ı burada bastıracak. Daha sonra şuraya geldiği zaman arkadaşlar, bu süslü parantezi geldiği zaman bu i'yi artıracak. Şurada otomatik olarak artacak arkadaşlar. Ve şuraya tekrar geldiğinde artık i'miz bizim 1 olacak. 1 küçük müdür ondan? Evet. O zaman tekrar döngüye giriyor. Ve tekrar bastırarak bunu 0'dan 9'a kadar bastırıyor. Şimdi 9'u bastırdıktan sonra buraya geldi. Döngünün başa döndü ve i'miz bu sırada 10 oldu. 10 küçük müdür ondan? Hayır, yanlıştır. O yüzden bu for döngüsü sona eriyor arkadaşlar. Bu şekilde for döngüsünü tasarlayabilirsiniz. Peki for döngüsünde başka neler yapılabilir? Şöyle şeyler yapılabilir mesela.
Bir tane daha döngü değişkeni tanımlamak istiyorum. Bu da j olsun. Daha sonra burada ben bu j'yi de başlatmak istiyorum. Bu j'yi eğer ben burada değer atamak istiyorsam, bu j'ye başlangıç değeri atamak istiyorsam virgülle j de birden başlasın diyorum arkadaşlar. Virgülle hem i'yi başlattık hem de j'yi başlattık. Daha sonra burada mantık cümlesini genişletmek istiyorum. İ küçük 10 olduğu sürece ve diyerek bunları biliyoruz zaten. J küçük 5 olduğu sürece. Daha sonra buraya geldik. Burada i'yi artırdık. O zaman j'yi de artırabiliriz. J'yi de j artı artı yaparak artırıyorum. Gördüğünüz gibi burada virgülle bu işlemleri yazdım. Daha sonra tekrar bir printf yapalım ve ikisini bastıralım arkadaşlar. İ'nin değerini şöyle %d içinde yapalım. J'nin değerini %d şeklinde yapalım ve bir tane alta geçmesini sağlayalım. Şimdi burada çalıştır diyeceğim ben. Evet, gördüğünüz gibi i'miz 0, 1, 2, 3 şeklinde artmış. J'miz de 1'den başlayarak 4 şeklinde artmış. Deminden yaptığımız ilk döngümüzde i'miz 9'a kadar gitmişti. Ancak burada bu sefer iki tane mantık cümlemiz var. Yani burada mesela j küçük 5 olmadığında, yani burası yanlış olduğunda bu döngü komple bitecektir arkadaşlar. Ya da şuraya isterseniz güzelleştirmek için bir de or yapalım. Ve tekrar çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi burada ikisi aynı anda yanlış olduğunda bu döngü sona erecektir arkadaşlar. For döngüsü tamamıyla bu. Bunun gibi başka döngüler de yaratabilirsiniz. Mesela şu şekilde demek istiyorum. Bunları bir alalım en başa. Bunu alalım. Şunu yine i küçük 10 diyelim. Bu j'miz de gitsin. Şimdi burada ben for döngüsü ilk başlık haline de geldi. Burada bu sefer tekrar bir for döngüsü açıyorum. Bu sefer de j için açıyorum. J küçük 0 için açıyorum arkadaşlar. Bu arada bunun ben değerini değiştirmek istiyorum. 5 yapalım. Daha rahat görelim diye. J küçük 5 olsun mesela. J artı artı olsun. Daha sonra ben burada bastırayım. D diye burada bastırayım ve aşağı inmek istiyorum. J diye bastıralım mesela. Şimdi bu döngü nasıl çalışacak? Onları tahmin etmeye çalışalım. Evet, bu döngü çok daha fazla bir uzunlukta oldu. Bu arada şunun arasını bırakalım ve bunları 3 yapalım. Çünkü çok fazla uzuyor döngümüz. 3 yapalım ve tekrar çalıştıralım.
Evet, gördüğünüz gibi 0, 0, 0, 1, 0, 2, 1, 0, 1, 1 şeklinde uzuyor. Bu neden oluyor? Şimdi ilk başta şuradan başlamak istiyorum. İ'mizin değeri 0 ve bu döngüye girdi. Şu anda i'mizin buradaki değeri 0. Ve tekrar bir döngü açmışız. Burada j'mizin değeri bizim 0'dan başlamış. Şimdi bu döngümüz bizim j 3 olana kadar devam edecek. Ancak i'mizin burada, bunun içinde, bu döngünün içinde hala değeri 0 olduğu için bize 0, 0, 0, 1, 0, 2 gibi şeyler bastı. Daha sonra bu döngü yok olacak arkadaşlar. Yani bizim j'miz 3'e ulaşacak. Daha sonra buraya geldi arkadaşlar. Tekrar döndü başına. Bu büyük döngünün başına döndü ve i'mizi 1 yaptı. 1 yaptıktan sonra tekrar bu j'yi 0'dan başlatarak tekrar döngüye giriyoruz ve 1, 0, 1, 1, 1, 2 şeklinde tekrar değişkenlerimizi ortaya koyuyoruz. Daha sonra tekrar dönüyor ve bu şekilde döngümüz tamamlanıyor. Gördüğünüz gibi burada iç içe iki tane for, iç içe iki tane while, her türlü şeyi yapabiliriz. Çok esnek bir dil bu açıdan C programlama. C dersi. Pardon, <laughs> C programlama dili çok esnek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iç içe her şeyi yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde bu for döngüsüyle ilgili bir tane örnek yapacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.